Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan serisinin on dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Şampiyonlar Turnuvası'na katılacağız. Etkinlikler bölümünde Şampiyonlar Turnuvası aktif edilmiş durumda. Lukas karakterini seviye yedi yaptıktan sonra katılacağımız ilk turnuvada işimiz her zamankinden daha kolay olacak diye düşünüyorum. Bu arada söylemem gerekirse Lukas karakterine iki tane süper güç kartı ekledim. Bunlar çift gol ve büyük kafa süper güçleri. Yani normalden çok daha fazla süper güç kullanma hakkımız olacak. Bu turnuvaya katıldıktan sonra mecburen seviye atlayacağız. otuzuncu seviyeye geçeceğiz ve yeni karakterlerin kilitleri açılacak. Sıfırdan serisinin şu ana kadarki kısmındaki hedeflerimize ulaşmış durumdayız. Sadece yirmi otuz seviye aralığında iki tane efsanevi karakterde kart eksiğimiz var. Diğer karakterlere ait ciddi sayıda kart toplamış durumdayız. Altınımız olsa birçok karakteri seviye yedi yapacak kadar kart topladık. Şimdi dediğim gibi Şampiyonlar Turnuvası'na ilk girişimizle başlıyoruz. Turnuvada yapacağımız final karşılaşmalarını sizinle paylaşacağım. Ardından da şampiyon olursak şampiyonluk ödülünü birlikte açacağız. Hadi başlayalım. Turnuva ilk girişimizde zorlanmadan finale yükselmeyi başardık. Şimdi finaldeki rakibimi bekliyorum. Evet arkadaşlar, rakibimiz Ronin Destansı karakteriyle oynuyor. Güçlü bir karakteri var. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Ayrıca kendi liginde şampiyonmuş rakibimiz. İlk golümüzü atıyoruz. Hemen peşinden ikinci golümüzü de attık. Bir gol daha atıyoruz. Bol şans dediğine göre belki rakibimiz maçtan çıkabilir. Bir tane de alttan mı atsak, ne yapsak? Rakibimiz de bir tane gol attı. Skor dört bir. Rakibimizi maçtan çıkarmak istiyorum. Zaman önemli biliyorsunuz. Skoru dokuz bire taşıdık. Biraz sinirlenmiş galiba rakibimiz. Şanstan bahsediyor. Skor ona bir oldu. Bir tane daha gol atıyoruz. Ve rakibimiz maçı terk etti. Biz de turnuvaya ilk girişimizde şampiyonluğu elde etmeyi başardık. Şimdi de ödülümüz olan turnuva sandığını birlikte açalım. elli beş elmas, bir nadir paket ve on üç bin beş yüz altın kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, turnuvaya ikinci girişimizde de finale yükselmeyi başardık. Şimdi final maçına çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir rakip bizi bekliyor. Rakibimizin karakteriyle bizim karakterimiz arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Ne kadar iyi oynarsa oynasın yapacağı gerçekten hiçbir şey yok.
Açtığımız mega paketlerden sonra şu ana kadar bir lira dahi harcamadan oyunun bu seviye aralığında en güçlü karakterini elde ettik. Üstelik bu karakteri seviye yediye yükselttik. Karşımıza gelecek olan rakipler en fazla bizim kadar güçlü olabilir. Tabi biliyorsunuz karakterlere ait güç takviyeleri var. Parayla satılan. Onları alanlar bizden daha güçlü olabilir ama öyle rakiplere karşı da biz oyunumuza, oyunculuğumuza güveniyoruz. Onları da o şekilde eleyeceğimi düşünüyorum. Ama hiçbir türlü karşımıza çıkacak rakipler bizden çok çok daha güçlü rakipler olmayacak. Seviye yedi Lukas karakteriyle rahatlıkla kırk seviyeye kadar oynayabiliriz. Hatta belki devamında yeni bir efsanevi karakteri seviye yedi yapmadan ellinci seviyeye kadar bile oynayabiliriz. Çünkü gerçekten gücü oldukça yeterli. Hiçbir güç takviyesi kullanmadan şu anda karakterimizin gücü yüze ulaşmış durumda. Bu arada rakibimiz inatla maçı terk etmiyor. Skor on dörde sıfır oldu. Bir tane daha gol atıyoruz. Final karşılaşmasından da galip ayrılıp şampiyon oluyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci şampiyonluğumuzu da elde ettik. Şimdi turnuva sandığını birlikte açacağız. elli elmas, bir koleksiyoner paket ve on dört bin beş yüz altın kazandık. Evet arkadaşlar, yine finale yükseldik. Rakibimizin turnuvada yaptığı maçların skorlarına bakınca güçlü bir rakip olma ihtimali yüksek gibi. Umarım güçlüdür. Sonunda dişimize göre güçlü bir rakip karşımıza çıktı. Zannediyorum ki Lady Harlem karakteri bu. Rakibimiz gerçekten güçlü bir karaktere sahip. Hatta bizden daha güçlü bir karaktere sahip. Ping sorunu yaşamazsak çok mutlu olacağım. Ama hala Ping'le uğraşıyoruz. Rakibimizi biraz darlayacağım. Karakterin hakkını versin bakalım biraz. Ama gerçekten güzel bir karakteri var. otuz kırk seviye aralığında aktif olan, kilidi açılan karakterlerin en güçlüsü Lady Harlem karakteri. Rakibimiz de bu karakteri bir şekilde elde etmiş. Ya oynayarak ya da parayla satın alarak. Skoru dört bire taşıdık. Birazdan tahmin ediyorum hem o hem biz süper güçlerimizi kullanmaya başlayacağız. Süper güçler kullanılmadan önce skoru beş bire taşımayı başardık.
Bir tane daha gol atıyoruz. Rakibin süper güçleri kullanması yakındır diye düşünüyorum. Bu arada skoru yedi bir yaptık. Bir tane daha gol atıyoruz. Tabii kendisi finalde hiç zorlanmadan şampiyonluk bekleyerek bu beklenti içerisinde turnuvaya girmiştir. Haklı olarak. Biz yirmi dokuzuncu seviyedeyiz. Karşımıza beş fazla beş eksik seviyede rakipler gelebiliyor. Rakibimiz bu sefer otuz dördüncü seviye bir rakip geldi. otuzuncu seviyenin altında olan bir rakibin bizden daha güçlü bir karaktere sahip olma ihtimali herhalde yüzde bir falandır arkadaşlar. Rakibimiz hala süper güçlerini kullanmadı. Kendisini tebrik ediyorum. Kolaycılığa kaçmıyor. Kendisi kullanırsa bizim de kullanacağımızı öngörüyordur belki. Bir tane daha gol attık. Ve skor on ikiye beş derken bir gol daha atıyoruz. Ve final karşılaşmasından on üçe beş galip ayrılmayı başardık. Şimdi turnuva sandığını açacağız. Hadi ödülümüzü açalım. yirmi elmas, bir karakter paketi efsanevi ve on bin altın kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir kez daha finale yükselmeyi başardık. Hemen enerjimizi biraz yükseltelim ve finaldeki rakibimizle olan karşılaşmamıza girelim. Finaldeki rakibimizin bize fazla süre dayanabileceğini düşünmüyorum. Bu gol yedikten sonra sanki gol atmışçasına emoji paylaşan kardeşlerimizin neyin kafasını yaşadığını gerçekten çözebilmiş değilim. Gol yiyor, on beş tane fark olmuş, öğren de gel diyor. Sus işareti yapıyor. Bazıları küfür emojisi atıyor. Hadi onun mantığı belli, gene tasvip etmiyoruz da. Yani on beş sayı farkla yenilirken sus işareti atmak veya öğren de gel demek neyin kafası? Gerçekten merak ediyorum. Bununla ilgili yorumlarınızı da yorumlar bölümünde bekliyorum. Şu an tamamen keyfini oynuyoruz. Amacımız gol atmak değil, süreyi oynamak. Rakibimiz maçtan çıksa tabii ki çok daha güzel olacak. Derken zannediyorum ki bizi duydu. Rakibimiz maçı terk ediyor ve biz bir kez daha şampiyon olmayı başarıyoruz. Sıra şampiyonluk ödülümüzü almaya geldi. kırk beş elmas, bir yetenek paketi ve dokuz bin altın kazandık. Paketimizi de birlikte açalım. Şimdi turnuvadan ayrıl dediğimizde büyük ihtimalle seviye yükseleceğiz.
Evet, dediğim gibi oldu. Yeni karakterlerin kilitleri açıldı. Evet arkadaşlar, bu bölümde beş kere turnuvaya katıldık ve beş kere şampiyonluk elde ettik. Videonun başında iki yüz doksan beş elmasımız vardı. Yaklaşık dört yüz elli elmas kasmışız. Gayet güzel. Serinin on dokuzuncu bölümünü burada sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.